Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Kiwi markasından standlı şarjlı su pompası iki yüz elli liralık fiyatı var. iki yılda garantisi mevcut. Brita'dan ikili sürahi filtresi, bir filtre yüz elli litreye kadar su arıtabiliyor. Bu paketin içinde iki adet var arkadaşlar. Fiyatı iki yüz elli lira. Borosilikat bardak ve pipet seti altı parçalık bir ürün arkadaşlar. üç adet pipet ve üç tane de bardağı mevcut. Fiyatı yüz lira olacak. Casati silikonlu plastik duvar boyası on kilogramlık bir ürün iki yüz elli lira. Vestel V-Tab tablet geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, on nokta bir inçlik I P S ekranı mevcut, altmış dört gigabaytlık dahili hafızası var. iki yıl garantili bir ürün, dört bin liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat yağlık bir litre kapasiteli yüz seksen lira fiyatı. Onvo markasından kırk üç inçlik Full H D Android Smart L E D T V altı bin dokuz yüz liralık fiyatı var arkadaşlar. Bayan desenli terlik otuz yedi ve otuz dokuz numara aralığında fiyatı kırk beş lira. Hot Wheels oyuncak ikili arabalar adet fiyatı doksan lira. Pirana markasından Bluetooth kulaklık geliyor, fiyatı iki yüz kırk lira olacak. Makyaj çantası geliyor arkadaşlar, üç yüz otuz liralık fiyatı olacak. Sinbo elektrikli cezve geliyor arkadaşlar, iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Zebra Store perde yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı beş yüz elli lira. Kapaklı badya geliyor altı litre kapasiteli, fiyatı kırk beş lira. Cem güvencesiyle Nero derin tencere yirmi dört santimetre çapında üç yüz otuz liralık fiyatı olacak. Çocuk koltuğu geliyor, farklı renkleri mevcut, yüz liralık adet fiyatı olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka videoya bir beğeni atıp gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Plastik masa geliyor yetmişe yüz yirmi santimetre ebatlarında beş yüz elli lira. Oyuncak mini bebekli kraliyet arabası farklı çeşitleri mevcut, adet fiyatı seksen lira.
Dönen bambu sunum tablası otuz beş santimetrelik bir ürün, üç yüz altmış derece dönebiliyor arkadaşlar. Fiyatı yüz elli lira. Şeffaf maşrapa bir buçuk litrelik on beş liralık fiyatı var. Pirana dekupaj testere iki yıl garantili bir ürün, beş yüz liralık fiyatı var. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün, iki yüz seksen liralık fiyatı var. Sek'ten No Frost buzdolabı geliyor, iki yıl garantili Vestel servis güvencesiyle dört yüz iki litre net hacmi mevcut arkadaşlar. Kapıların açılma yönü değiştirilebiliyor bu üründe, on üç bin liralık fiyatı olacak. Katlanabilir kamp taburesi elli liralık fiyatı var. Çantalı vakumlu hurç geliyor arkadaşlar, fiyatı seksen lira olacak. Aprilla'dan beş başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti bin iki yüz watt gücünde, iki yıl garantili, iki kurutma ve üç şekillendirme başlığı mevcut, iki hız ayarı ve soğuk kullanımı da mevcut arkadaşlar. yedi yüz elli liralık fiyatı olacak. Juno bayan desenli terlik otuz yedi ve otuz dokuz numara aralığında kırk beş liralık fiyatı olacak. Toshiba'dan otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin iki yüz lira fiyatı. Cam matara geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. yedi yüz elli mililitre kapasiteli, adet fiyatı altmış lira. Seyk markasından on kilogramlık çamaşır makinesi bin iki yüz devir on kilogram yıkama kapasitesi, iki yıl garantili Vestel servis güvencesiyle on bin beş yüz liralık fiyatı var. Kadife beşli askı geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. altmış liralık beşli set fiyatı. Juno erkek çapraz kot terlik kırk iki ve kırk üç numara olacak arkadaşlar. elli beş liralık fiyatı var. Botek'ten dört K Ultra H D Android T V Box geliyor arkadaşlar. bin yedi yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Google lisanslı ilk yerli Android Box arkadaşlar bu ürün. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün yüz yirmi lira. Çift kişilik lastikli penye çarşaf yüz altmışa iki yüz ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün yüz elli liralık fiyatı var. Her iki ürünün de farklı renk seçenekleri mevcut. Starcom'dan U S B bardak ısıtıcı iki yıl garantili otuz sekiz liralık fiyatı olacak. Rattan desenli masa geliyor, yetmişe yüz yirmi santimetre ebatlarında beş yüz elli liralık fiyatı var. Yapay sukulent geliyor arkadaşlar, adet fiyatı kırk lira. Katlanabilir kamp sehpası üç yüz otuz liralık fiyatı olacak. Paşabahçe'den kuvars kulplu bardak iki yüz elli C C'lik bir ürün arkadaşlar, adet fiyatı yirmi lira olacak. Piranha'dan akım korumalı üç U S B'li altılı uzatma kablosu iki yıl garantili üç yüz lira.
Pirana darbeli matkap iki yıl garantili bir ürün, beş yüz liralık fiyatı olacak. Silikon saplı ahşap servis gereçleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı on beş lira bu ürünlerin. Meyve desenli pipetli bardak dört yüz elli mililitre arkadaşlar. üç farklı rengi mevcut. Adet fiyatı on altı lira olacak. Nero karnıyarık tenceresi yirmi altı santimetre çapında iki farklı rengi mevcut. Adet fiyatı üç yüz otuz lira. Juno bayan cırtlı terlik otuz yedi ve otuz dokuz numara aralığında, fiyatı kırk beş lira. Phantom markasından dik süpürge geliyor beş yüz watt gücünde, toz torbasız kullanımı mevcut arkadaşlar. üç yıl garantili bin üç yüz liralık fiyatı var. Oyuncak jip geliyor üç yaş ve üzeri için yüz otuz liralık fiyatı var. Samsung mikrodalga fırın iki yıl garantili bir ürün, cam kapaklı, beş farklı güç seviyesi ve zamanlayıcısı da mevcut. Fiyatı üç bin lira. Cem güvencesiyle Nero ikili tava seti iki yıl garantili, iki farklı renk seçeneği mevcut. Fiyatı iki yüz elli lira. Oyuncak yazı tahtalı kalemli blok plaka üç yaş ve üzeri için elli liralık fiyatı olacak. Cam mama kavanozu iki yüz C C'lik, farklı renk ve desenleri mevcut. Adet fiyatı on beş lira. Kiwi'den otomatik tırnak törpüsü seti geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bir ürünün. yüz altmış liralık fiyatı var. Extra for büzgülü tül perde yüz kırka iki yüz elli santimetre ebatlarında yüz kırk liralık fiyatı var. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici iki yıl garantili bir ürün, iki farklı rengi mevcut, adet fiyatı altı yüz elli lira. Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.